Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bugün sizlerle birlikte Propnight oynayacağız. Bir konuğumuz var. Bay Meyus, namı diğer Tuğrul. Hoş geldin Tuğrul.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Bay Meyus'u tanıyorsunuz. Ee, YouTube kanalından. Bizim dost kanallardan birisi. Ünlü D B D'ci. Tabii benden sonra diyormuşum. Benden daha iyi oynuyor D B D'yi. <laughs> Şimdi bir de Propnight oynayacağız. Propnight'ta D B D çakması ben çok bilmiyorum. Sadece denemek için bu videoyu çekiyoruz. Ondan sonra abi bu oyun böyle oynanır mı, sen bırak sil bu kanalı, böyle YouTuber mı olur diye yorumları yazmayın. Sıfır kilometre oynuyoruz. Evet, nasıl bir oyun Tuğrul? Anlat bakalım bize oyunu.
Şimdi oyunun mantığı e, Dead by Daylight tarzı bir oyun. Öncelikle tarz olarak söyleyeyim. Ondan sonra e, oyunda yine perk sistemimiz var karakterlerimizin. Yine çeşitli Dead by Daylight'taki gibi perklerle kendimize avantaj sağlayabiliyoruz. Bunun haricinde oyun e, yapısı olarak biraz hızlı bir yapıya sahip. O da şu nesnelere dönüşüp katilden saklanmak ve kaçmak üzerine kurulu. Yine Dead by Daylight'taki olduğu gibi beş tane jeneratör e, tamir etme mantığı var oyunda. Tamir edip kapıyı açıp kaçma mantığı aynı.
Rögar kapağını mı açıp kaçıyoruz?
Yok, rögar kapağı şey hatch. Hani son kalan hatch'ten kaçıyordu ya.
Hatch mantığı. Bir de ha jeneratör beş jeneratörü yap, kapıyı aç kaç
Aynen.
mantığı. Evet, şimdi bir deneyelim bakalım ya. Bir kurtulan Survivor oynayalım. Bu rolü seçmek garanti de vermiyor. Katil de oynayabilirsiniz. Bunun nedeni de herhalde e, oyuncu sayısının az olması diye düşünüyorum.
Ya bir ara e, hype'tı bu oyun dostlar. Yani ilk çıktığında bir ay iki ay bir hype'da, hype'da kalmıştı bu. Ondan sonra biraz tabii düştü çünkü yapısı olarak mesela ben Dead by Daylight'ı bayağı oynamış birisi olarak şey söyleyebilirim. Hani yapısı farklı, kendine has bir oynanış mekaniğine sahip bir oyun ama hani çok da açıkçası beni sarmadı ilk oynarken. Yani ilk, bir iki el attım, üçüncüye zorladım, öyle diyeyim.
Proplar, e, prop diyorum. Perkler de çok kendine özgü şeyler yok. Hafif böyle buff'lar var yani Dead by Daylight'taki gibi değil. Bu arada oyunu arıyor. A, oyunu ararken biz muhabbet edelim. Sesini bile kıstım yani şimdi telif yemeyelim diye. O derece güvenmiyorum oyuna. Ee, yani
Bu arada arkadaşlar oyun kötü değil, hani güvenmiyoruz falan ama oyun iyi.
az önce dedin ki ben e, bir kere oynayamadım.
Hani
D B D'de kaç saatim var? bin beş yüz mü?
yok bin, e, bin dokuz yüz yetmiş ya da bin dokuz yüz seksen olması lazım.
Ha ya hadi diyelim iki bin saatim var. Şimdi iki bin saatte D B D'ye o tarz harcamış biri bunu bir el oynuyorsa e, ya iyi de denmez.
Yok şey olarak hani yapısı olarak kendine mekaniği olarak güzel oyun. Hani grafik olarak da oynanış olarak da güzel ama şunda sıkıntı var işte. Hani Dead by Daylight tarzına alışkın biri olarak mesela buna Dead by Daylight'tan sonra Dead by Daylight tarzı yani benzeri çok oyun çıktı. Propnight da onlardan biri. Bu ara Killer geldi sana.
Aha, katil geldi.
Şu tavşancık güzel alırsan. Tavşan olan. O elektrikli testereyle gidiyor.
Fırlatıldıktan hemen sonra patlayan bomba atar. Igor testereli ileri doğru hızlı bir depar atar. Ha, bu bizim şey.
Şey perklerini hazırla ama perklerini seçmeden avantajlar var.
Hil.
Zaten bir tane seçebiliyorsun yeni ya.
Tamam neyse, bu el kaçsınlar bari bizden.
Burada şey var işte, killer oynarken özel hani bağırma yeteneğini falan kullanıp milletin yerini tespit etmen lazım. Herkes eşyaya dönüşüyor, ona göre bulacaksın. Hillbilly gibi düşün bunu.
Şimdi diyecekler oynamayı bilmeyen adam geldi.
Şey bir de e, perk tuşlarına da arkadan bakabilirsin.
Nasıl açıyoruz kapıyı?
Kırıyorsun ya, o kapı palet mantığında sadece. Şey altta tuş var ya, onunla depar atabiliyorsun bak.
Bu ne?
E, bastığın tuşun yanında bir tuş daha var. Ona basınca heh, Hillbilly gibi depar atıyor. Sağa sola döndürüyorsun.
Ne oldu, o neydi? Uyarım veriyor.
Jem'de başarı denemesi kaçırdılar. Şimdi burada bulacaksın adamları. Mesela bomba yeteneğini kullan. Oraya bir bomba at eşyaların içine. Bak biri oradaymış. Dön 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 geri dön. Adam oradaymış. Bomba attığın yerdeymiş. Hangisi ama?
Zıplıyor sanki.
Tam vuracaksın işte. Eşyalara bakacaksın hangisi.
Neyse çok oyalanmayalım.
O bomba yeteneğini jenlerin falan oraya gidince kullanacaksın. Hani saklanan varsa diye.
Bu ne?
O şey Survivor kasası.
Yanlış yaptık herhalde.
Yok yok doğru yaptın. Kapı kapatacaktı.
Hop.
Uf. Flashlight.
Şey ne?
Ne?
Şu yanda şey işareti çıkıyor. Kurt işareti.
Nerede? Bakayım mı?
Süre var, onarma var. Ha, sol üstteki işaretim diyor.
Yok yok, şeyde çıkıyor.
Ya jenlerin yanına gittiğinde şey yap. E, bombanı at. Bomba var ya. Onu at.
Hmm.
Bir de işte etrafa dikkat et.
Birini yaptılar mı? Ne oldu? Şu beyaz ne?
Beyaz.
Aha. Ne o?
Ha, vur vur vur. Ya adam işte bu. Nereye kaçtı?
Göremiyorum ki adamı.
İşte biraz hızlı bir oyun.
Bu tamamlanmış herhalde.
Kırmızı yazan yananlara gideceksin ya. Aa, orada adam var.
Nasıl vuruyoruz peki bunlara?
Sol tıkla. Bu arada orada hala odanın içinde o. Çıkmadı o. Eşyaya dönüştü o. Bombanı at. Burada bir yerde o. Şurada bir yerde yani. Bunların biri. Aha, gözden kaybettik. Bak zıplıyor önünde, gördün mü?
Şunu yakalayacağım da.
Ha.
Neymiş bu ya?
Tam dibine geldiğinde vuracaksın ya.
Ciddi mi ya? Bu ne?
Vallahi ben de anlamadım. Aa, hologram mıymış o?
O yani başka mantığı yok.
Ben öyle bir yetenek bilmiyorum. Oyuna yabancı olduğum için biraz. Heh. Bak seni sersemletti. Depar at, depar at. Hadi. Orada orada köşede.
E, küçücük şeye dönüştü.
Tamam işte onu peşleyeceğim, vuracaksın ona. Sersemletti. Ya oyunun işte kendine has bu mekaniği bana çok hitap etmediği için ben zaten sevemedim bu oyunu.
Burayı kırma ne ya?
Ya o palet yerine işte. Palet yerine onu koymuş. Bak ah.
E, ne biçim hızlı koşuyor be?
Adam bu arada düşmüyor abi. Perk'ü vardır ya.
Hmm, <laughs> adam bayağı oynuyormuş be.
E ney bu? Sürekli vuruyoruz.
İşte düşmesi lazım. Cambarı var onun. üç dört, üç vuruş ya da dört vuruşa düşüyor normalde.
Şöyle yapabiliyoruz mu?
Bozabiliyorsun jeneratörü. Yok, gitmiş.
Şurada. Bu hologram. Projeksiyon diyor. Ha. Bu da mı hologram ya?
Gerçeği bu. Yok ya, iki tane hologram atamaz. Yo, hologrammış. O da hologrammış. Nasıl iki tane hologram atıyor ki? Çok saçma bir yetenek.
Şimdi bir de iyi oynadık demesinler de.
Aa, işte oyunun yapısı biraz hızlı olduğunu çıktı o dışarı herhalde. Oyunun şeyi bana çok anlamadım ben. İşte bu yapısı bana çok yabancı geldiği için ben zaten sevmedim. Bayağı iyi takip etmen lazım adamları. Ayak izi vardı yerde.
Ha, bir de ayak izi muhabbeti ha.
Hologramı bu açıyormuş bu arada.
Nasıl?
Hologramı o e, mavili giyinen açıyordu. Hologram o. İşte birini takip ettiğin zaman gözden kaybetmeyeceğim. Full ona odaklanacağım.
Hı hı. Bunlar anladılar tabii noob olduğumu.
Ya nooblukla alakası yok canım. İlk oyunun yani ilk oyunda da profesyonel gibi oynamanı bekleyemez ki kimse. Kim oynarsa oynasın biraz haşat olur ilk oyunda. Çünkü yabancı bir tema. Oynanışı bilmiyorum çünkü ne kadar D B'de oynasan da bu değişik bir oyun. Yapısı olarak. Oynanışı hızlı, başka türlü yani fonksiyonu farklı.
Burada birileri var.
Ya işte birinin peşine düştüğün zaman onu bırakmayacaksın. Hani dönüştüğü şeye falan takip etmen lazım biraz.
Hiçbirini asamadık ki yalnız.
İşte, <laughs> olsun be Guru hocam. Önemli olan keyif olarak oynamak. O hologram ya. Bak orada şeyin arkasına gitti, gördüm.
E, ne, ne nereye, nereye gitti ama?
Bu ne etkinlik?
Bilmiyorum ki. Ne oldu? Medkit kullanımını mı yasakladın acaba?
Sonuncuya gidecekler.
Tamam, oradan ses geldi. İşte bombanı at, saklanıyorlardır. Bir yerde bir kitap var ortada duran. Aha!
Ne bu değil ki.
Adam zannettim onu. Bak orada orada arkanda şişe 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 dibinde şişe var orada bir yerde. Solda solda pencerede, sağda şu an, sağında kaldı şu an. Sağ, aa orada işte arkanda tam solunda şu an, sol dön.
Sağında mı?
Sol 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 sol. Aa orada bir yerde. O onlardan biri o. Şişe de olabilir. Şişe gibi bir şey var orada, fener. Galiba. Bir ses de çıkarıyorlar ya hareket ederken.
E kapılar mı açıldı şimdi?
Yani adamlar galiba oyunu bitiriyor. O yine hologram. Hmm, kapıda.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk oyun. Onlara peki katilin sesi geliyor mu?
Tabii canım, kalp atışı var D B D'deki gibi. Yani sen onlara yaklaşınca onlar duyuyor senin geldiğini. Klasik bir e, flashlight.
Kaçtılar herhalde hepsi. Gördüğünüz gibi
Ya. Yani oyunun mekaniği bu. Yani
klasik.
klasik de toksik oyuncu tipi de var. Tam çıkarken böyle hareket yapmalar.
Aynen. Var mı burada yazma? Noob. Sen ne anlarsın bu oyundan falan diye.
Bi- bilmiyorum. Başka yani yazma var mı yok mu onu bilmiyorum. Çünkü bayağıdır oynamadım. Bir zaten bir iki oyun atıp çıktım ben. Bir Killer bir Survivor atıp çıktıydım o zaman.
Guru Hoca, türbanlı bacı bile yapmışlar yani, her şey var. Herkes oynasın diye. Elinden geleni yapıyor yapımcılar ama tabii Killer oynamak pek mantıklı değil oyunu hiç bilmeden. Killer bir uzmanlık işidir. Şimdi sen bana sen bana şey ver.
De kurban ver.
Kurban ver.
Ama bak şu olay mesela benim çok şey saçma geldi bana yani. Kurban oynayacağım, niye abi beni killer olarak oynatıyorsun ki?
Evet, o ayrı bir şey.
Mesela o, o, o bir eksi bence de oyunun gördüğüm. Oyunun gördüğüm başka eksisi yok şu an. Yani tür olarak farklı. Ben, hani benzer olarak şey D B D benzeri ama kendi iç, iç şeyi farklı, hani mekaniği, oynanışı. Hani ben oynarım diyen oynayacak. Zaten Dead by Daylight'ta da ilk başta Killer'a girmek avantajsız olur. İlk Survivor oynayıp sonra Killer oynamak bu
Killer'ların özellikleri şu fenaymış yalnız bu rahibe. Buradan görebiliyoruz. Tipler falan, tasarımlar güzel aslında da. Ah, bunu bile yapmışlar. Oni miydi D B D'deki?
ya onun değişidir o da.
Ee, abi de şey var. Sniper gibi.
O kurban ya.
Ha, gördüm zaten de.
Yani şey ilk başta Survivor oynamadan e, Killer oynamak D B D tarzı oyunlarda mantıksız. Çünkü oyunu ilk Survivor'da daha iyi öğrenebilirsin hani neyi nasıl diye.
Hadi hazır verelim bakalım. Kendini peki bandaj iyileştirme ne?
Ya onun işte perk'ü varsa bir perk'lü olan bir şey vardır ya da işte oyunun içinde hani gördüğünde mi kasa var ya, sandık.
Hı hı.
O oyunun içinde Survivor oynarken altınlar var. O altınları topluyorsun haritada, sonra gidip sandığı açıyorsun ama rastgele item veriyor sana.
Marble. Bu neymiş? Michael. Stephanie. Bir de şu çocukla oynayalım bakalım. Chris. Sessiz gitme, eğilme falan bir şey.
Şey de yok ya ona, bu oyunun türü hızlı oyun. Hani hı- sessiz gitme olayı şurada. Eşyaya dönüşüyorsun ya. Hani katilin yaklaştığını duydun, eşyaya dönüşüp bir yere pusacaksın. Hani saklanacaksın. Mesela dönüştün, e, left shift'le düzeltiyorsun ya. Mesela onun yanına gel, left shift bas, dikeliyor. Heh, öyle duracaksın.
Hmm.
Sonra katil gidince geri dönüşeceksin. Bu. Jeneratör yaparken etrafa bakacaksın. Ya mantık bu.
Jeneratörü yaparken sağına doğru hani dönüşebileceğim bir şey var mı diye bak. Onu uzaktan da dönüşebiliyor.
Lan
Güzel.
şimdi
Başka bir şeye dönüş. Sonra üstünden atlamayı dene. Bak aynen işte böyle. Oyunun mekaniği bu şekilde hızlı. Yani dönüşeceksin, atlatacaksın onun üstünden. Kafasına doğru da atlayabilirsin. Katilin sersemletmek için.
ya şu an kullanılamaz diyor.
Hı.
Ha, kafamızda bir de şey sallama var mı? Kafa sallama katili.
<laughs> Onu bilmiyorum. Bak seni kurtarmaya çalışıyor. Kurtardı. Bunda işte palet sev gibi düşün bunu.
Ya kaçamadık. Dönüşmedi çünkü. Veya niye dönüşemiyor bilmiyorum. Kafasına vurup indirebiliyorsun öyle mi?
Hı hı. Kurtulabilirsin. Yetişmez mi? Aa, orada da var. Camp.
Ha ha ha, bir de şansıma camp mi?
Yo gitti tamam.
Yok yok, o gelir. Uzaktan bakıyor ya. Bak of ya.
Damn. Somebody help me.
Tek oyuncuları izleyebiliyorsun.
Ne geliyor?
Demin. Ya bunda biraz şey olman lazım Guru hocam. Seri. Hani sürekli objeye dönüşüp dönüşüp zıplaman lazım.
E, belli bir şeyde dönüşmüyor ki. Adam beni
Ya bakarak dönüşmen lazım.
durmadan takip ediyor.
O objeye bakman lazım. Bak mesela E'ye bastım dönüşür direkt. Bak staminan bitti şu an.
E'ye basamıyoruz ki.
Nasıl basamıyorsun ya?
Peşimdeyken peşimdeyken basamıyor mu?
Yo basıyorum. Bakman lazım ama o objeye. Yani sabit bakman lazım hani. Ya kamerayı oraya çevir koşarken. Oradan ayrılmadan E'ye bas. Direkt zaten dönüşüyor. Asamayacak. Hadi. Hadi be. Aa kurtuldum bak.
Basamadı.
Baktığın yere mesela bakarak dönüşeceksin. Bak ona, ondan ayırmayacaksın kamerayı. Ha, çift zıpla kafasından.
Tamam. Adam peşim bırakmıyor ki.
E bırakmaz killer normal yani. <laughs> Kafayı taktı sana o.
Kaç kere asılabiliyoruz?
üç. Aynı şey mantığı.
Ötekiler jeneratör yapıyor mu bari?
Bakabilirsin şeyden, kamera değişiyor ya.
Bir, ha yapmışlar. Bir, iki.
Bence küçük şeylere dönüş. Heh, böyle bakacaksın yani. O iki tane yan yana olduğunda şey yapabilir <laughs> yalnız. Fark edebiliyor bazen. Bak orada.
Uzun süre durunca karga konuyordu ya D B'de. Bunda bir şey var mı?
Bilmiyorum. Şey yok çünkü o kadar <laughs> uzun oynamadım. Ama büyük ihtimal ona da bir şey yapmışlardır diye düşünüyorum. Çünkü A F K kalanlara da bir ceza olur. Bu arada bak altta solda cam barım var. Bir buçukta. İşte o kasalardan medkit bulabilirsin. Etkinlik başlatıyor. Tik tak etkinliği başlattı.
Tüm
Ne o? Sana da vurabilir. Oy. <laughs> Bak o adamı taşıyor ya omzunda. O büyük bir şeye dönüşüp kafasını atladığında kurtarabiliyorsun işte. Jene, jeni yap.
hizmet dışı.
Ha, jeni yaparken sağa sola bak. Dönüş, dönüşeceğin şeyi seç yani. Onu yaparken arkana doğru bak. Dönüşeceğin bir şeye bak yani. Hani direkt E'ye basıp hızlıca dönüş.
Bu ne?
Altın işte. Dedim ya kasa açıyorsun diye.
E buna devam edeyim ben ki gelsin. Çünkü orada campliyor.
Devam ederken şey yap ama bak köşeye bak. Başka tarafa doğru bak. Yaparken. Hani dönüşeceğin şeye bak. Eyvah. Gelmiyordu sana.
Heh.
Çok kolay fark edilirsin bu arada. Aa, sersemlettin. Hemen başka bir şey yani küçük bir şey bul. Dönüş ona.
<laughs> İlginç.
Cart diye gelirse kötü. Aa, şunlara dönüşmek işe yarar. Lan dönüşsene be. <laughs> Şuna bak. Aha. Lan lan lan. Kafamı çevirdiğimi görüyor musun peki? İki kişi. Oo! Adam bizi harcadı. Canımız çok azdı çünkü. İzleyelim bakalım. Aa, bu çocuk engel falan koyabiliyormuş oralara. Oho! Çok iyi saklanıyor. Evet, oyunu bilenler Oyunu bilenler için iyi. Evet, anlaşıldığı kadarıyla klasik D B D tarzına yakın bir oyun. Propnight. Ee, ücretsiz hafta sonu denemesi vardı. Ee, bu hafta sonu, yani yirmi beş yirmi altı Şubat'ta sizler de deneyebilirsiniz. Tuğrul sanırım nöbette volta atıyor olabilir. O nedenle şu an yok. Evet, soracağınız soruları yazabilirsiniz videonun altına. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.